Selamünaleyküm. Siz şimdi kim kim ortaksınız?
Aleykümselam abi. Abi benle bu ikimiz ortağız.
Ortaksınız.
Aynen abi.
Senin isim ne?
Benim Boran abi.
Kardeşi mi?
Cihan abi.
Cihan.
Aynen abi.
Boran ve Cihan.
Aynen abi.
Cihan'ın kardeşi beni davet etti. Onun adı neydi?
Aynen abi. Yusuf.
Yusuf. O da aşçıymış galiba.
Aynen abi öyle.
Ben bu videoyu çektikten sonra zaten burayı bence patlatırlar yani.
Yok da abi.
Acaba?
Öyle olmaz vallahi abi.
Oğlum oradan kaç tane kuş çıktı lan? Suriyeli minibüsü gibi ha.
Vallahi aynen abi.
Çok kuş yapmışsınız ya.
Azaltacağız abi ya.
Azaltın azaltın ya.
Çoğu gidecek.
Suriyeli minibüsü gibi çıkartıyorsun da çıkıyor, çıkıyor da çıkıyor.
Allah abi çok oldu ya.
Var mı bunların içinde uçurduğunuz?
Abi bugün uçurduk da istersen senin için şu yavruyu uçurduk abi.
O uçmaz büyük ihtimalle abi.
Pekala buraya daha oturaklı bir kümes yapmayı düşünüyor musunuz?
Yapacağız abi, yapacağız.
Yapacağız abi. Şimdilik buraya getirdik abi.
Bir tane abi var bizim, ondan alacağız.
Anladım.
Aynen kümes alacağız abi ondan.
Ha, demir kümes mi?
Aynen abi.
Aynen abi. Demir saz falan kümes alacağız.
Yakışır. Hemen burada dibimizde otoban, o yüzden çok ses var. Hızlı paralı geçiş var değil mi? Paralı yol var.
Aynen abi.
Yo abi paralı değil ya.
E5 mi burası?
Ha, aynen abi.
E5 değil lan burası, otoban lan burası.
Allah abi ben gidiyorum geliyorum İstanbul'a da ya, paralı geçiş yok.
Kardeşim buradakiler uçuyor şu anda. Ferrari gibi gidiyorlar. Burası E5 mi? Burası otoban ya.
Fazla kuş var Birol abi ya.
Fazla değil mi?
Aynen çok fazla abi. Ya kardeşlerin gönlü kırılmasın diye burada o kadar besliyorum da ben de arada geliyorum abi. Ben de çalışıyorum.
Ha, sen ne, mesleğin ne?
Ben şimdilik açıktayım Birol abi. Normalde okuyordum. Babamla inşaatta falan çalışıyoruz öyle.
İnşaat işi.
Aynen abi.
İyi. Zor iş.
Zor iş tabii abi ama çalışıp okuduktan sonra daha iyi olacak.
Evet, evet. İnşallah. İnşallah meslek sahibi olursunuz ya.
İnşallah abi.
Sen ne yapıyorsun, okuyor musun?
Vallahi ben de daha ortaokulun seneye lise işte abi.
He.
Ben de çıraklığa gideceğim, çalışacağım.
Hangi meslek aklında?
Allah bilmiyorum abi, babamın yanında çalışırım kaynakta.
Kaynak işleri.
Aynen abi.
Ona doğru gidiyor diyorsun yani.
Aynen abi.
İyi, hayırlısı olsun. O da geçerli meslek.
Aynen abi.
O da onda da şey çok. Talep çok.
Bunu abi kedinin ağzından almıştık abi biz. Bayağı bir hırpalanmıştı. 3-4 aydır bizde abi.
Kendi yavrunuz mu? Yok.
Kendi yavrumuz değil abi. Bunu biz bulduk.
Sokakta kedinin ağzından aldınız.
Aynen. Aynen abi. Bütün zaten belli tipinden. Biraz hırpalanmış.
Hı hı.
Sonradan abi.
Arılar saldırdı ha. Gördünüz mü arıları?
Aynen abi, arılar kaldı. Doluyor değil mi? Normalde bugün uçurduk abi. Onu çok güzel sefere geldi.
Ama kardeşim o çok yoğun tüyde ya.
Çok tüydü abi.
Onu bence bu aralar uçurmayın.
Uçurmayalım abi. Doğru diyorsun abi.
Çünkü çok yoğun tüyde hayvan ya. Kedinin ağzından aldınız ha.
Vallahi abi kedinin ağzından aldık. Kanadı falan da yoktu abi. Çok şeydi. Biçimsiz bir haldeydi.
Evet yani şu anda çok yoğun tüyde hayvan. Gerek yok yani. Uçurmaya gerek yok.
Şu Malatya abi. Belki sana kardeşim demiştir.
Evet. Dişi mi erkek mi o?
Dişi abi o. O kendiliğinden abi kızgın yumurtaları yaptı bir ara abi. Eşi yoktu. Boş yumurtaları çıkartmadı yani, attı kırdı.
Anladım. İnşallah daha oturaklı bir kümes kurarsınız.
İnşallah abi ya. Allah.
Burası da çok böyle hareketli değil. Buraya da uçurursunuz.
Sakin abi. Uçuruluyor burada zaten
Aynen abi.
Tek biraz ses var.
abi. O sesli olsun abi. Sıkıntı yok ya. Her şeyi bulduk, bari sesli olsun biraz abi.
Anladım. Anladım. Sesi idare ederiz diyorsun.
Yani abi idare ederiz burada ya.
Anladım.
Benim tek sıkıntım bana bir tane uçan kuş lazım abi.
Öyle olmaz işte. Yani genç kuşlar getireceksiniz. Genç kuşları antrenman vereceksiniz.
Aynen öyle abi.
Yavruları alacaksınız.
Aynen abi.
Abi normalde şu sitenin içinde besliyordu kendisi.
Hı hı.
Bir yıl orada besledi. Yani düşün yani orada bir, hatta bir tanesi de orada abi.
Evet.
Sürekli uçuruyordu abi. Yani sonradan sinekler falan rahatsız oldular. Direkt hemen apar topar buraya getirdik abi. Ufak tefek bir şey yaptık. Şimdi işte arkadaşla beraber büyük kümes getirecek abi.
Babası kaynakçıymış, yapsın işte.
İşte abi onu işte yapacak da biraz işte zorlaması lazım babasını da. <laughs>
He. Baban kaynakçıymış işte.
Aynen de babamın zamanı olmuyor ya abi.
Ha, anladım.
Aynen abi.
Var mı camiaya seslenmek istediğiniz bir şey?
Abi valla bütün güvercin sevenleri seviyoruz abi. Yani çok şey diyecek bir şey yok abi. Sana da abone olsunlar abi. Vallahi yıllarımızı verdik abi. Hep senin videolarını izliyoruz zaten.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yapacak bir şey yok abi.
Senin memleket nere?
Kars abi.
Senin?
Benim Tunceli abi.
Tunceli.
Aynen abi.
Maşallah. Var mı senin camiaya seslenmek istediğin bir şey?
Abi valla kanala abone olup videoları beğensinler abi.
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Eyvallah abi.